Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Ben oyunların babası. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte 20 galibiyet mücadelesinde kasacağız. Ben 2 galibiyet kasabildim video dışı. 4 maç yaptım. İkisinde de yenildik. Destemiz golem. Bol şans diyelim. Arkadan elektro ejderha atalım. Kraliyet devi. Şimdi ejderha bırakalım. Tamam. Şimdi şöyle bir varil. Anam. Varil gitti. Tamam, neyse. Şöyle bir iksir toplayıcı. Alev topu attı. Şimdi çıkalım. Arkadan atamadım. Tamam. Evrimli elektro ejderha atamayacağım. Havadan zorlaması gerekiyor şu an. Ama zorlamıyor. Onlar ölmeli. Onlar, evet. Hadi. Çok iyi. İyi. Ejderha bırakalım. İksir toplayıcımız geldi. Yeni bir golem atağına çıkmak istiyorum. Avcı attı. Avcı şöyle bir varil. Mini Pekka, tamam. Hayaleti de tamam. Arkadan çıkıyoruz. Eyvah. Aynı anda saldırdık. Evrimli elektro... Anam. Anam anam, hayır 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 hayır. Yavru ejderhaymış. Yavru ejderhaymış evrimli. Elektro ejderha sandım, neyse. Biz de geliyoruz. Hadi.
Vurun vur. Yavru ejderha ne yaptın? Maç sattı. Ya yavru ejderha ya. Maç sattı. Taş. Çok değil ya taş. EB Kemando. Bol şans. Tamam. Ha, tamam. Şunu bir keselim. Çok gıcık. İyi şifacı. Bayağı iksir verdi. Mini Pekka burada. Hızlı hızlı hızlı. Hızlı iksir toplayıcısı hiçbir şeye yaramıyorsun. Benim golem atağına çıkmam gerekiyor. Hemen hemen. Şimdi 10 iksirimiz olsun. Tamam. Evrimli elektrik ejderha. Evrimli yavru ejderha. Şifacı. Mini Pekka. Bunu da kazanmamız gerekiyor. Evet. Bir tane daha golem. Elektro ejderha.
Ve maç bitti. Kazandık maçı. Evet. Efsanevi. İçinden 505 tane felaket kulesi. 500 tane bombacı çıktı bundan da. Şöyle taş. Bunun içinden de 8 tane destansı Joker kart çıktı. Koleksiyon. Şöyle. Arkadaşlar YT Kılıç CR klanına gelebilirsiniz. Allah. Son maçımızı. Arkadaşlar son maçımızı atıyoruz. Musti geldi. Ay, bol şans diyelim. Arkadan eli ay yavru ejderha. İksir toplayıcı. Varil. Ne? O da neyin nesi? O nasıl öfkelendi hemen? Ah. Tamam, elektro ejderha iyi işe yaradı. Tamam, onu elektro ejderha halleder. O yüzden şöyle bir hemen iksir toplayıcılar güzel çalışacak. Golem basmaya bahane arayacağım şimdi. Şimdi bastık. Evet. Elektro ejderha evrimine atacağım. Tamam. Yavru ejderha. Çok iyi. Mini Pekka. O Pekka ölürse zaten iyi olur. Öldü bile. <clears throat> İksir toplayıcı. İyi. Yine vurduk. Allah.
Tamam. Bir hata daha. Golem. Haydi. Bu sefer evrimli yavru ejderham var. Bir golem daha atacağım. Şöyle. Of of. Orada ne oluyor? <clears throat> İyi oyunda çok kasıyor. Son maç çok iyiydi. İyi oyundu diyelim. Güzel bir bö. Yeni aldım. Onda. <clears throat> Flamayı alalım. Evet. Ver şunu. Acayip kasmaya başladı. Tamam. Arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Herkes kendine iyi baksın. Görüşürüz ve bay bay.